Oha, burası dev bir maden olabilir mi? Oha lan, devam ediyor lan. Oha, arka... Hayır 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 hayır, ben geri dönüyorum, ben geri dönüyorum. Olmaz olmaz. Şurada çok güzel bir demir var ama hem bebek zombi hem iskelet. Nasıl gireceğiz oraya? Şu sudan, şu sudan bir suyu kullanmak istiyorum. En mantıklı çözüm o gibi geldi şu an bana. Yani anında kaçabileceğim bir alan. İskelet uzakta. Beni ignore'luyor değil mi şu an? Ignore'lamaya devam. Helal iskelet. Örümcek bir yürü git uza. Dedirtme lan adama. Koş koş artık. Koş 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 koş. Oy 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 oy. Tamam, iyiyiz. Tamam, o buradan da gelebilir. Tamam, babasını vurdum önce. Babası ölsün. Yok ya, çocuk da ölebilir hiç. Abi hayır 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 hayır. Ha, ha, çok çok korkunç. İskelet var orada. İskelet var olmasın oradan. Bekle yemek ye. Tamam, sağ ol. Aynen. Sağ ol iskelet. Oh tamam. Tamam, iyiyiz ya, aldık. Hem de yayımız da var. Tamam, <laughs> çok kötü durumdayız. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Öldüm. Ve bu an öldüğümü anladığım andır.